Açtı kapıyı. Vallahi görmüyor adam beni. Dur. Ama nasıl çıkacağım? Çıkış yolunu bilmem. Her yer kapalı. Hepinize merhaba. Ark Survival Evolved'ün yeni bölümüne hoş geldiniz. Hatta bu şu an bildiğiniz gibi ikinci sezon zaten var. Ama ikinci sezon lokal sunucudayız. Yani kendi halimizdeyiz ve bir de sezon 2,5. Evet, sezon 2,5 online bir şekilde başlamayı planlıyorum ve bayağı önerdiniz oyun portalının sunucusuna geçer falan filan diye. Bugün baktım yeni sunucuları dikkatimi çekti. İnşallah lag problem falan burada yoktur. Tropical Island South'ta oyuna girmeyi planlıyorum. Bakalım başımıza neler gelecek. Bir kısmınız online'a geç, bir kısmınız geçme demiş. O yüzden ikisini birden devam ettireceğim. Bakalım nelerle karşılaşacağız bu süreçte. Gece başladık. Allah'ım şurada bir campfire var. Hemen gidip bakalım içinde ne varmış. Bu arada oyunda şey gördüm. Bir tane mod yükledi oyun ama ne mod olduğunu açıkçası bilmiyorum. Aha. Şu sahile niye ev kurarlar acaba? Kömür var. Geç. Boş ver. Bu chat sürekli çıkacak mı? Bu chat'i kapatamıyor muyum ben? Biraz rahatsız edici. O bilen varsa chat'i nasıl kapayacağımı söylerse sevinirim. Şimdi bu sunucuda bildiğiniz gibi PvP sunucusu olduğu için ben adam akıllı bir yerleşim yeri kurmayı planlamıyorum açıkçası. Şu minik, minimal, ufacık, tefecik, minicik, tanecik bir yerleşim yeri kurup onun dışında tamamen silahlanma ve PvP üzerine gitmeyi planlıyorum. Bakalım bir chat'e ne diyor? İkimiz de ölelim, aynı yerde doğalım falan filan. Daha aynı sunucuda sanırım daha pek ilerleyen yok bu durumda. Yani bunları düşünürsek. Şimdi şuradan Craftables'a bir girelim. Bir stone pick'imizi yapalım. Şuradan ver abi sağla. Sunucu 4x'miş anladığım kadarıyla. Engram'lara girelim. Hatchet açıyoruz. Bunu açıyoruz. Bu arada sunucuda lag var. Sunucuda lag var. Neyse dur bakalım. Şunu ikiye koyalım. Bir bakalım.
Selamünaleyküm.
Allah'ım. Kim bu sunucuda biri var. Oo, hem de kuşu var ha adamın. Bakalım üstümüzde falan yok değil mi? Tamam, sunucuya girdiğimiz gibi kapılmayalım. <laughs> Dur şöyle gidelim, uzaklara saklanalım. Kimler kimler var acaba? Şöyle girelim. Tamam, biraz fiber falan topladık. Azıcık daha toplayalım. Şuradan bir wood bu. Aha. Oradaki evde birileri var.
Oradaki evde birileri var ha. Ateş yanıyor orada. Azıcık daha ver sağla. Niye çıktıysan buradan? Şuradan spear açalım. Club'ı açalım. Giysileri açacağız tabii ki de derken engramımız yetmedi. Şimdi şuradan craft'ımıza gir. Wooden Club. Wooden Club mı yoksa bu mu? Aslında club alabiliriz elimize bir tane. Aynen. Wood ve flint istiyor bu. Şimdi wood ve flint. Şuradan bir wood'a bakalım. Tribe'a alım vardır falan filan diyorlar. Yok, wood için bir tane balta yapmamız şart bizim. Şuradan taş kaya falan kesebileceğimiz hiçbir şey yok mu acaba? Bu arada Euro Truck Simulator videosu gelebilir bugünlerde. Orada bu Ark ve genel hani diğer serilerle alakalı duyuruları falan onu da yapmayı planlıyorum. Hem yol muhabbeti falan böyle biraz sohbet ederiz. Hadi bir flint. Ana koca taş gitti mi? Vay yorulduk. Staminamız az. Staminayı da yükseltmek lazım PP sunucusunda. Vallahi orada ateşler yanıyor. Dur bakalım. Hı, tamam. Bu şeyin tamamen kırılmaması lazım. Buranın arkasına saklanacağız çünkü. Hatch yapalım ve mızrak. Başka mızrak ne istiyorsun? Burada giysi fiber istiyormuş daha fazla ve sen bu sanırım wood istiyor bu arkadaş. Şu oha şuradan hemen savunma rezistanslarımızı da açalım. İçeride yanıyor bir şeyler ama ne yapalım, şuradan girelim mi? Canı kaç acaba ki bunun? 10.000. Hiç mi vuramıyoruz? Bu mudur? İyi vuramıyor muyuz onu? Allah biri geldi, biri geldi. Kafasına vuralım mı? Belki bayılır. Sunucu takılıyor ve vuramıyoruz adama doğru düzgün. Allah o bize vurdu. Allah! Aa bayılttık.
Kardeş niye öldürüyorsun?
Bayılttım. Allah'ım. Koş koş koş. Şu an çok cani hisset. Ya dur yazık ya. Adam o kadar yapmış. Dur götüreyim evine bırakayım ben bunu. Adamı evine bırakalım, kapısını kapatıp çıkalım. Aa ne oldu? Kaldı orada. Dur. Bir tane daha vuralım. Torporu yükselsin. Aa sokamıyoruz mu evine? Allah'ım.
Kaç? 75 sağlığı var. Heh, tamam. <laughs> Bir saniye. Ya böyle durduk yere canilikten pek hoşlanmıyorum ben, tamam mı? Hani biliyorum siz beni çok cani tanıdınız son zamanlarda ama niye alamıyorum ben bunu acaba? Adamı da uyandırmıyorum yalnız ha. Ürkütsek mi? Böbreklerini çalabiliyoruz mu bunu? Neler var acaba içinde? Ah, ne oldu? Allah'ım sunucu. Sunucu kapandı. Sunucu kapandı. Tebrikler. Adamla 2 dakika oynayacaktık, uğraşacaktık orada ya. Evine sokup ateşin üstünde falan gezdirirdik biraz totosunu. Neyse durun bakalım. Evet, sezon henüz gelmedi. O zaman ne yapacağım? Kaydı burada durdurayım ben. Gerçi siz çok bir şey kaybetmeyeceksiniz. Çünkü kesip birleştiririm ben onları ve sunucu tekrar açıldığında buradan devam ederiz. Allah'ım sunucuyla ilk karşılaşmamız da ilginç oldu ama direkt birinin kafasına vurup bayılttık. Bakalım da bir. Ha geldi. Ha geldi. Gir tamam. Şansınıza bak be. Hatta benim de... Nereye gittin? Geldi ya az önce. Why you do this? Hah gir buna. Join. Direkt 13 kişi olmuş. Gir çabuk gir millet doldurmadan. Heh tamamdır giriyoruz. Bakalım komşumuz gelmiş mi? Adamı ne yapayım? Hediye olarak ne yapalım? Adama bir kutu çikolata falan bırakalım mı? Dodo çikolatası falan. Böyle dodo şeklinde. Olsa ya oyunda onlarda değil mi? Barış amacıyla falan. Veya tütsü götürsek birlikte otlanırız orada artık. Az önceki yeri silebilirim editte. <laughs> Ne oldu? Respawn mı? Why? Neden? Jungle Meat. Jungle Sound. Savaşacağınız oyuncuya önceden teklif bulundurmadan dalmak ban sebebi mi? Nasıl PvP sunucusu bu? Ha raid için sanırım 1v1'i kastetmiyor. Oo, ne var orada, yanan yanan bir şeyler var. Ben niye görmedim acaba onu daha önce? Dur bakalım, bizim komşu buradaydı. Yalnız her şeyim gitmiş ya benim. Ben niye öldüm ki ben, ne alaka? Aç lan kapıyı. Kesin bu yaptı. Bakalım. Offline damage prevent. Oyunda yokken hasar veremiyor muyuz? Sen ciddi misin? E nerede kaldı bunun zevki? Oyunda yokken gidip patlatacağız milleti falan böyle. Ama yok, bu özelliğini sevmedim sunucunun. Yani buna da giremiyoruz. Sen ciddi misin?
Ama neyse o zaman. Gidelim bir yere yerleşelim bari. Biz o yüzden mi öldük acaba? Adamın evinin yakınlarındaydık ya hani. Şeye giriyor sonuçta hani aggression, düşmansı şeye giriyor. Haritada neredeyiz acaba şu anda? Haritada mi? Oha, ta eski şeyim duruyor. Remove marker. Bunu sil artık. Orada şey var. Dungeon var. O dungeon... Bu arada serverdaki lag geçmiş. O hoşuma gitti bakın. Demek ki sunucu arada bir bu şekilde restart olduğunda sunucu düzeliyor. Tamam, burada oynayabiliriz. Şimdi orada bir şeyler birbirlerini yiyor gene. Klasik. Şunu bir açalım. Şuradan bir stone pick'i alalım. Şuradan da sağlığa verelim. Aa, torporu. Torporu da yükselteceğiz. Bayıltılmamamız gerekiyor. Bu sunucuda full böyle defansif yapacağız. Bu arada adamın boyunu özellikle küçük ufak tefek bıdıl bir şey yaptım ki rahat öldüremesinler, vuramasınlar beni diye. Aa, ama yine mi? Yapacak bir şey yok. Burada kesiyorum ben. Dediğim gibi server'a bir girerim ben. Server düzeldiğinde falan devam ederiz. Selim Reis, Selim abi sen de görüyorsan buradan siz de arkadaşlar izliyorsanız ulaştırın değil. Angriel böyle böyle şikayet etti abi server'ın değil. Bu kadar sık restart gelmiyordur inşallah her zaman. Ya, veya ayar mı yapıyorlar artık bilmiyorum. İnşallah ayar içindir. Eğer öyleyse yapacak bir şey yok. İnşallah düzene girer, hayırlı olsun diyelim. Hadi bakalım. Burada şey yapıyorum. Server düzene girsin. Ben onu bu videonun sonuna eklerim. Hadi görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, sunucu açıldı gibi görünüyor ve ben de hemen dedim ki gireyim bakalım. İnşallah tekrar restart yemeyiz derken karakterimiz gene gitmiş. Karakterimiz gene gitmiş ve nerede başlasak? Nerede başlasak? Seçelim bari burayı, yapacak bir şey yok. Level'ımız duruyor ama galiba. Bakalım, aynen gene harbi cacımız gitmiş. Ah, keşke yapmasalar böyle de. Bu arada eğer oyunda değilken yıkamıyorlarsa çok aşırı bir şey geliştirmenin alemi yok mu bu durumda? Bilemedim. Bilemedim ama eşyalarımızı da depolayacak bir yere ihtiyacımız var. O yüzden <laughs> slingshot yapayım ya. Taş maş falan fırlatırım adamların kafasına. Başka ne yapabiliriz? Narkotik yapabiliriz de narkotikten önce yapmamız gereken şeyler var. Şu Touch Foundation'ı bir yapalım. Storage box falan lazım olacak. Artı şurada eldiven yapsak mı?
Eldiven mi ayakkabı mı acaba? Ayakkabı yapalım. Raid ne diye soruyorlar. Keşke hemen Google'dan baksalar. Şimdi. Aa, bu ne? Raft var. Birinin raftı var. Kimi acaba bu? Team Troll. Allah'ım nasıl bir team bu? Ben de Team Fikmon yapacağım. Team Rocket gibi gezerim artık orada. Sen ciddi misin ya? Burada T-Rex mi olur? Orada da var bir T-Rex. Hop hop hop. Gelme alo. Gelme. Ne yapıyor? Normal bu arada niye hep gece? Niye hep gece acaba? Onu merak ediyorum ben. Şu gammayı azıcık arttır demişsiniz de. Ya onu arttırınca da benim gözüme biraz zarar veriyor ama. Neyse dur, şu aydınlık yerlerde falan gezeriz. Dur bakayım. Açalım.
La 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 la.
Ama yazık. Sana ne yapmışlar burada böyle? Ne bu? Sat diye birininmiş. Neyse şuradan taşları falan topladım. Beyazı direkt alabiliyor muyduk? Ha, bu daha inmemiş. Tamam, bu daha inmemiş. Büyük ihtimalle beyazı biz direkt alabiliyorduk ve beyazın içinden de güzel şeyler çıkabilir. Yani normalde güzel şeyler değil de şu anki hani bizim kendi level'ımız için düşünüldüğünde fena olmayan şeyler vardır içerisinde. O yüzden burada azıcık duralım, şu aşağı inene kadar stone pick'imizi yapalım. Artık lütfen rica ediyorum şey olmasın. Aa, torporu arttıramıyoruz. Melee damage'i yükseltebiliriz. Melee damage'i yükseltebiliriz. Aynen, hatta azıcık verelim. Azıcık verelim. Aha, indi. Açtım. Ne çıktı? Phinomia Saddle. Ben bunu aldım da. Ben bunu aldım da. <laughs> Satalım biz bunu ya bu. Ne o? Sola giderken Rex var orada. Oradaki ha Titan değil, pardon dur. Bir an Titan'la karıştırdım onu da. Aynen zaten Rex sağ olsun parçalıyor onu orada. Oraya hiç bulaşmayalım. Kendi sunucumda olsa Rex'e kafa göz dalacak kadar güçlendiydik ama burada ne yazık ki öyle bir şey söz konusu değil. Şimdi şuradan gidelim hemen wood çıkaralım. Sunucu kuralları gereğince bana bir şey yapamıyorlar ve orada orada bir şeyler oluyor. Orada bir şeyler oluyor. Selam gençler, ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Sopam var, mızrağım var. Bir tane sapan yapayım da uzaktan uzaktan milletin kafasına taş atarım. Bak birine 20-20 vuruyorlar. Diğeri 3-3 falan vuruyor. Aa, evde var. Dur. Sinsi sinsi. Sinsi bir şekilde gidiyoruz. Denizden çıkıp.
Aa, ne oluyor orada? Vallahi Allah'ım salmayaydık iyiydi. Ne yapayım? Gideyim bayıltayım mı hepsini? Büyük ihtimalle benim kafamı vuracak onlar ama. Dur bakayım sapan neyle yapabiliyoruz? Bir tane hide. Hide'ımız da yok ki. Dur bakayım. Şöyle çökelim. <laughs> Sinsi sinsi gidiyoruz. Dur bakayım. Şöyle çimlerin arasında.
Oo.
Bayıldı.
Bak bak bak.
Meje koyacağız buna. Ben de
O ne ya? Mızrak.
şimdi narko toplamamız lazım. Bir tane baba bol bol narkotik lazım.
Ariseris mızrak. Sağ tıklayıp atamıyorum.
Narko toplayalım ya.
Allah. Dur bakayım. Ha, ayağa kalkıp atmam lazım.
Bir şeyler ya dolar ya.
Vurdum birine vurdum. Dur bakalım mı? Bak bakınıyorlar etrafa şu an. Nereden geldi bu diye. <laughs> Ah geliyor geliyor.
Narko toplayalım be.
Bak şimdi. Allah 67 level'mış. <laughs> Adam 67 level çıktı. Topuk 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 kaç. Bakalım bir. Allah geliyorlar, arkadan geliyorlar. Kaç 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 kaç. Ya staminamız az ha. Biz şu an ya şey olarak düşündüğümüzde onlar biraz daha avantajlı. Ne oluyor burada, önüme bile göremiyorum ya ben. Bence burada çöküp ot taklidi yapmalıyız. Şu an çok iyi gizlendiğimizi pek düşünmüyorum açıkçası. Şu tarafa koşup şurada saklanalım. Aa, aslında var ya ben karakteri full siyahi mi yapsam? Bak şimdi uçuyorlar. Bak görmedim, öne gitti o tarafa. Ya işte bak gamayı kapalı oynamanın şeyi güzelliği bu arkadaş. Hile olmuyor. Gama açık olsa adamlar da beni görürdü ve hiçbir tadı kalmazdı. O yüzden gama açılmaması güzel. Şimdi ne yapayım, buradan bir mızrak daha savurayım mı? Neredesin diyor. Beni mi arıyorlar acaba? Beni mi arıyorlar acaba? Bana mı diyorlar? Hiç, hiç bilmiyorum. Ama 67 level ne ya? Ne ara 67 oldular? Sonucu yeni açılmadı mı? Neyse ben bugün biraz eğlenirim böyle de ondan sonra şey yaparız. Siz söyleyin. Aa ne oldu? Aa durduk yere level atladım. Tamam. Canınız sağ olsun. Şuradan stamina'yı da açalım. Şimdi başka ne açabiliriz? Başka storage box'ı açalım. Duvarı açalım. Thatch roof çatıyı açalım. Başka Mortar and Pestle falan bunları sonra yaparız. İyi kötü farklı şekillerle de bayıltabiliyoruz çünkü şu anda. Wooden'a hiç geçmeyeceğim.
Yani geçsem de ileride geçerim. Başka gloves ve hats. Bunları da açalım ve son olarak bir de bunu açtık mı bence yeterli. Simple bed. Bunu da açarız abi. Şimdi sinsi sinsi bir gidelim şuradan. Adamın birinin raptoru var. Level 90 diyor usta. Topuk topuk adamlar burayı ele geçirmiş zaten. Hiçbir halt görmüyorum. Işığı da açamıyorum şu an korkudan. Gidiyorum ben şu yan kabileye tak.
Oha!
Adamlar kale kurmuş buraya. Bu ne? Ne var burada? İçine bakabiliyoruz mu? İçine de bakamıyoruz. Nasıl çıkacağım ben buradan? Aç şunu. Woohoo! Neler varmış orada? Dur bakayım. Şu, aha girdim. Çalabiliyoruz mu bir tane? Sonra bırakırız getirip. Aa, karno marno falan var. Başka ne var burada? İçeride biri mi var? İçeride biri var. Allah'ım. <laughs> Tavuk tavuk. Beni hiç aramayacağı yerde içeride saklanalım. Allah'ım ifşa olduk. <laughs> Şuradan kaçabiliyoruz mu? Yok. Dur. Petinin altında saklanalım adamın. Tamam. Selam kardeş, ne haber? Bak üstünde kalp çıktı. Seviyor bu beni. Hayvan sevdi beni, tamam. Adamın kendi petinin altında saklanıyorum şu an resmen ha. Nerede? Orada bir dil hocam var. Ben nasıl çıkacağım ya buradan şimdi? Kapıyı falan açmaları lazım. Kapattı. İfşa mı oldum? Gördün mü beni acaba? Bence gayet güzel saklanıyorum. Bak arada bir şey yapıyor. Dur. Binme binme buna. Bu kötü bu. Kötü bu. Açtı kapıyı. Vallahi görmüyor adam beni. Dur. Ama nasıl çıkacağım? Çıkış yolunu bilmiyorum. Her yer kapalı. Dur bakayım, geldiğimiz yerden çıkabiliriz. Allah dur. Kıpırdama. Kıpırdama. Sanki doğal yaşam alanımız burasıymışçasına.
Tamam. Git hadi sen git. Ha bin. Karnonla git. Karnoyla git. Aferin. Karnoyla git sen. Adam nerede göremiyorum. Işığı da kapadı. Aa, orada. Ha, git. Hayır hayır. Allah'ım! <laughs> İfşa olduk. Bir daha yer mi acaba?
Ne oldu yine buradasın sen?
Allah'ım ifşa oldum. İçeri girdim sıkıştım çıkamıyorum. Bayıltmayı deneyelim. Adam zırhlı mırhlı yalnız ha. Hiçbir şey de yapamayız biz buna. Nasıl çıkacağız ki? Çıkamıyoruz. Kapı da kapalı. Kaldık burada. Allah'ım. Sağ olasın. Tamam bence gayet güzel tatlıya bağladık. Her neyse arkadaşlar ben bugünlük burada kesiyorum. Biraz hareketli, biraz sakin ve fazlasıyla karanlık bir bölüm olduğunun farkındayım. Ama gece oyunu ve yapacak bir şey yok. Gamma'yı açmak da açıkçası PvP serverında hile. Ya, bana göre düpedüz hile anlamına geliyor. Aranızda varsa bu serverda olanlar falan da kabile kurmaya açığım. Dediğim gibi birlikte gelişiriz. Başka bir şey var mı? Başka bir şey var mı? Aklıma gelen başka bir şey yok. Ben biraz level falan kasayım. Şu an çünkü cidden level'ımız düşük olduğu için pek bir şey yapamıyoruz açıkçası. Ama online sunucu aklıma yattı. Onu söyleyebilirim. Hadi bakalım, hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın ve beni arkadaşlarınıza önermeyi unutmayın. Beni önererek ve sağda solda mümkün olduğunca tanıtımı yapabilirsiniz. Çok sevinirim. Daha hızlı büyüyüp daha güzel yerlere gelebiliriz. Hadi hoşçakalın. Bay bay.